Merhaba, bu videomuzda Maradona'nın çalımını yapacağız. üç yüz altmış derece topun üstünde dönüşü sağlayacağız. İki önemli basamağımız var. Birincisi, topun üzerinde yarım bir dönüş yapıyoruz. Yarım dönüşümüzden sonra tam tur rakibi sağlayarak veya sollayarak geçip gidiyoruz. Ataklarımızda etkili bir yöntem Maradona çalımı. Hadi şimdi hep birlikte izleyelim. Birinci basamağı göstereceğim. İlk olarak destek ayağımızı koyacağız ve altmış derece dönüyoruz. İkinci kademede üç yüz, üç yüz altmışı tamamlıyoruz. Ve devam edeceğiz. Çalım tekniklerimiz ne kadar çeşitli olursa rakibimiz bizden o kadar çok farklı şeyler görecek demektir. Sizden o kadar çok çekinir. Bu yüzden çalım tekniklerinizi geliştirmeye çabalayın. Ataklarda çok önemli çalımlarımız. Defans oyuncularının çok fazla çalım işine girişmemesi gerekiyor. Ama orta saha ve forvet oyuncularının bol bol çalım tekniklerini izleyin, öğrenin ve örnek alın kendinize. Merhaba, videomu izledin. Daha fazlası ve diğer videoları da kaçırmamak için kanala abone ol. Ekranda gördüğün diğer sosyal medya hesaplarımı da istersen takibe alabilirsin. Başarılar diliyorum.